Merhaba değerli izleyiciler. Malumunuz ülkelerde yaşayıp, ikamet edip memleketimize sıla-i rahim için gelen hemşerilerimizle sizlerle ara sıra buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim Venezuela'dan misafirimiz var şu anda. Kendisi Afşinli aslen ve orada ikamet ediyor. Memleketini de hiçbir zaman için unutmuyor. Her yıl geliyor, geldikçe de bizleri ziyaret ediyor. Efendim Mustafa Aksakal ağabeyle birlikteyiz. Hem Venezuela'yı konuşacağız hem kendisini konuşacağız efendim inşallah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Halil Bey, siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Tabii Venezuela şu anda gündemde olan bir ülke.
Evet.
Sizlerin Venezuela macerası nasıl başladı? Önce öyle başlayalım inşallah.
Benim Venezuela macerası, ben 1998'de Büyükelçiliğe, oradaki Venezuela'daki Türk Büyükelçiliğine görevli olarak 2001 yılına kadar orada görev yaptım. Tekrar dönüş yaptım Türkiye'ye. Daha sonra ben emekli polisim.
Evet.
Sonra 2012'de emekli oldum. Daha sonra devlet bana gazilik unvanı verdi. Gazilik unvanıyla beraber 2016'nın başında tekrar gittim.
Çok güzel.
Dedim ben gideyim Venezuela'da yaşayayım. 10 yıldan beri Venezuela'da yaşıyorum. Orada da evlendim. Eşim Venezuelalı. Şimdi bir 6 ay önce dönüş yaptım. Sonra da problemler oldu zaten. Gidemedim tekrar. İnşallah.
Bu tabii problemler son yaşanan olaylarla alakalı.
Evet.
Aynen. Ne durumda Venezuela şu anda?
Şu anda görüşüyorum ben oradaki arkadaşlarla. Şu anda sakin. Ortalıkta herhangi bir problem yok. İşte Maduro Amerika tarafından alındı. Amerika'ya götürüldü. Maduro'nun başkan yardımcısı şu anda devlet başkanı olarak yemin etti.
Görevlendirildi.
Böyle ülke şey yapacak. Belki düzlüğe çıkar. Amerika'ya ne kadar güvenilir de onu bilmiyoruz artık.
Peki şöyle, yani Venezuela'da uzun süredir kalmış ve Venezuela yani gündemine dışarıdan bakan birisi olarak bundan sonra Venezuela'yı sizce neler bekliyor?
Venezuela ilk iki sene bence ilk iki sene gayet iyi şeyler bekliyordu. 2 seneden sonra o petrolü halka yansıyacak mı? Amerika kendisi mi alacak? Onu bilemiyoruz artık. Onları da göreceğiz.
Çünkü en büyük kaynak da orada, o taraf.
Evet. Dünyanın en büyük rezervine sahip bir ülke Venezuela petrol kaynakları olarak.
Evet.
İşte altındır, diğer kaynakları, yeraltı kaynakları bayağı zengin bir ülke ama bu halka yansımadı son Maduro döneminde.
Evet.
Şimdi inşallah yansır da halk rahat eder, oradaki halk.
İnşallah tabii. Yani peki şöyle, siz hani öyle bir ortam durulduğunda yine orada yaşamak ister misiniz?
İsterim tabii. Venezuela güzel bir ülkedir.
Evet.
Yani kış yoktur. Hava sıcaklığı da 25 ile 35 arasında değişir. Çok aşırı sıcak da yoktur.
Evet.
Doğal olarak güzel bir ülkedir.
Yaşamak isterim ben, devam ederim.
Siz karı görmek için geldiniz herhalde Afşin'e.
Tabii tabii. Bir de evet karı özlemiştim.
<laughs>
10 seneden beri öyle bir kar.
Evet.
Ya bir tek yağmur mevsimi vardır. Soğuk mevsim de yoktur Venezuela'da.
Aynen. Peki ailenizle geldiğinizde aile bu soğuklardan, özellikle bu hava ikliminden veya işte etkileniyor mu?
Etkilenir. Ben biliyorum etkileneceğini çünkü orada soğuğa alışık değil oradaki insan.
Tabii.
Hiç soğuk görmemiştir.
Aynen. Aynen. Peki şöyle memleketimizdeki insanlara Venezuela'da yaşamayı tavsiye eder misiniz? Bu olayları saymazsak.
Venezuela'da yaşamayı tavsiye ederim ama böyle sağlam bir şekilde gelecekler, orada ticaret yapacaklar veya bir iş yeri kuracaklar.
Evet.
O şekilde tavsiye ederim. Ama böyle geçiş dönemi yaparsa pek tavsiye etmem.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Rica ederim.
Yani inşallah her yıl geldiğinizde görmek isteriz sizleri de.
Rica ederim Halil Bey. İnşallah. Görüşmek üzere.
Selam götürün inşallah.
Tamam. Tamam.
Eyvallah. Tabii değerli izleyiciler, biz ara sıra hemşehrilerimizi gördükçe bu şekilde uzaklarda da olsa memleketini unutmayıp gelip burada sıla-i rahim yapıp bizler de ziyaret edenleri gördükçe seviniyoruz. Bugün Mustafa Aksakal abimle konuştuk. İnşallah bir başka programda bir başka hemşehrilerimizle sizlerle birlikte olmayı arzu ediyoruz efendim. Şimdilik hoşça kalın.